Arkadaşlar bugün Hot Wheels aldım. Bugün iki tane Hot Wheels aldım şöyle. Kamera niye böyle bok gibi gösteriyor? Hemen kamerayı size. Mükemmel mükemmel. Şimdi arkadaşlar Hot Wheels aldım. Bunların kutu açılımını yapacağız. Ee, ilk hangisinden başlayalım bilmiyorum. Trash Dragon bilmiyorum. İlk bundan başlayalım. Ya da bundan, ya da bundan, ya bundan. Tam o P T P O P T P T karamele sepeti. Lastik, çim lastik. Biz bize geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Bit, bit, bit. Kon. Kon. Bunu açacağız ilk. Ya da fark etmez ama bunu açalım. Yani biz de ne mızmız zannediler, birisini açacağız zaten. Şunu açıyorum şimdi. Şimdi tutarken çok zorlanıyorum. Uf. Bir dur bekle telefon. Açıyoruz şimdi. Arkadaşlar açıyoruz. Böyle açılıyor herhalde bunlar. Bildiğime göre. Açıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel çekiyorumdur. Çekmiyorsam valla doğru açıyı tutamıyorum ama olsun ha. Olsun. Doğru düzgün çekemiyor olabilirim. Çünkü bir yandan bunu açmaya çalışırken bir yandan telefonu tutmaya çalışıyorum. Açıl be sen de hadi be. Yarım saattir. Allah inşallah güzel çekiyorumdur. Dur bir dakika, ben bunu bir açayım. Heh, açıyorum. Ya saçma, bu kadar zor mu ya?
Hemen açıyorum arkadaşlar. Biraz durun. Hemen sıkılmayın. Sıçarım tövbe. Hadi ya, hadi ya. Açıyorum hemen. Heh, açtım arkadaşlar. Arkadaşlar açtım. Arabamız ilkinci araba, ilk arabamız şöyle. Şöyle e, böyle camı sarı. Yan yana sıfır sıfır dokuz X yazmışlar. X X. İşte böyle arabamız arkadaşlar. Bunun değeri ne kadar? Yorumlara yazın. E, deyin ki sarı arabanın, e, sarı camlı arabanın değeri e, fazla ya da az. Şimdi de su karavanı açacağız. Arkadaşlar ben hemen sıkın, siz sıkılmadan hızlı hızlı açacağım. Bunu hızlı açacağım. Evet, direkt açtım. Şimdi çıkarttık. Ay şarjımız az ya. Of. Bu arabada böyle mavi. Önü böyle. Yani içi böyle. İçi çok güzel. Şöyle bir araba. Arkada böyle kapı, kapının desenlerini çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar buna da deyin ki bu arabalar karışmasın diye sarı arabanın değeri fazla ya da az, mavi arabanın değeri fazla ya da az diye yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.